Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzu size söyleyeyim. Muzlu smoothie ile çikolatalı smoothie yapacağız. İsterseniz yapmaya başlayalım. Muzumuzu kesiyoruz. Birazcık keselim arkadaşlar. Çok büyük oldu yani. Şurayı da. Tamamdır. Şimdi smoothie'mizin içine koyuyoruz. Alıyoruz. Smoothie'nin içine katıyoruz. Koyuyoruz smoothie'nin içine şöyle. Katalım, katalım, katalım. Üzerine süt ekliyoruz birazcık. Ekleyelim sütümüzü. Bu kadar süt yeter. Şimdi buranın içine koyuyoruz smoothie'mizi. Nasıl koyacağım ben ya? Tamam. Şu şeyi koymayı unutmuşuz. Çevirelim kapağı. Tam çevirdik. Yani onu şuraya, şuraya, şuraya çeviriyoruz. Tamam, çevirdik. Şimdi çalıştırıyoruz. Birazcık daha yapalım. Bu kadar yeter. Çıkartalım. Güzel smoothie oldu. Bardak çıkartayım ben.
Tatlım bardağın orada.
Boş ver ya. Üzerinde kakaoları akmaz. Muzlu smoothie'mizi koyuyoruz. Kapağını açalım bakalım nasıl olmuş. Güzel olmuş mu acaba?
Hmm.
Bardağımızın içine koyalım.
Tatlım kameraya bak. Öyle doldur göstererek.
Koyuyoruz bakın. Pembe bardak aldık biz. Koyalım. Tamam yeter. Tadına bakalım istiyorsanız. Güzel olmuş mu? Güzel olmuş. Şimdi bunu kenara alıp kakao smoothie yapacağız.
Göster tatlım.
Kakaomuzu açıyoruz.
Onu mu yapacaksın?
Hı? Anne. Açtım kakaomuzu. Açıldı. Şimdilikle şuradan bir parça kopartalım. İkinci smoothie'mizi alalım. Şuradan şöyle bir parçaya böldük.
Tamam. Bence kakao da güzel olur ha.
Bilmem, bir bakalım.
Bakalım. İki parça daha yapalım.
Yeterli istersen.
Yok, ben birazcık daha. Bu kadar yeterli.
<laughs> Bırakmadın ki zaten bir şey oğlum. Süt koymayacak mısın?
Koyacağım. Şimdi aradım.
O süt az, istersen biraz daha süt al.
Bir şey olmaz. Bak, şöyle mi kapatacaktık ya? Yoksa şuraya mıydı? Kapağımızı kapatıyoruz.
İyice.
İyice kapattık mı? Şimdi smoothie'nin içine koyuyoruz. Döndüremedim ya bu sefer de. Hı, tamam döndü. Tamam, yeterli değil. Arkadaşlar bu kadar yeterli değil. Birazcık daha yapacağız. Yeterli mi?
Bir bak bakalım. Salla bakayım, parçacık kalmış mı?
Sanki birazcık kalmış. Birazcık daha yapalım. Tamam, bu kadar yeter.
Tamam. Ters çevir.
Şimdi açıyoruz kapağını.
Tamam. Bak Kral Şakir bardağın orada.
Tamam. Kral Şakir bardağımızı alalım. Oo, tam kıvamında gibi.
Dur canım. Şunu şuraya bırakayım. Evet. Hadi doldur bakalım.
Tamam, hazır.
Bence hazır değil. Biraz daha çalkalanmalıymış o.
Tamam.
Biraz daha boşalt. Biraz daha yap istersen.
Tamam, biraz, birazcık daha yapalım ya. Tam kıvamında, kıvamında. Oo, bir sürü parçacık kalmış ha. Neden de hiç şaşmıyordu.
Evet.
Ama biz birazcık...
Çünkü çok az çalıştırdın. Çikolata biraz daha sert olduğu için biraz daha çalıştırman lazımdı.
Hı hı.
Diğer tarafa tatlım.
Hı. Birazcık daha yapalım biz.
Tatlım, kameraya göstererek yap.
Bak.
Çevirdin mi?
Şöyle çeviriyoruz. Tam çeviriyoruz. Hadi.
Hı, evet.
Yapıyor, yapıyoruz arkadaşlar. Yeter mi?
Yeterlidir bence artık.
Bence biraz
Çalkala bakayım, parçacık kalmış mı?
kalmış sanki.
Bakayım, ben çalkalayabilir miyim?
Hayır bak. Birazcık ses geliyor değil mi?
Bakayım. Yok.
Hı, kalmamış.
Tamam.
Açalım. Güzel bir kakaolu smoothie alacak.
Evet, onu bırak. Evet. Evet. İç bakalım tadı nasıl olmuş. Altta biraz parçacık kalmış ama yapacak bir şey yok. Fıstıklı aldığın için öyle oldu, biliyor musun? Sade alsaydın tam parçalanırdı. Fıstıklı parçacıklı aldığın için kalan parçalar fıstıklı.
Güzel olmuş.
Güzel olmuş mu?
Şimdilikle görüşürüz.